Merhaba arkadaşlar. Şimdi aslanı böyle bir bahçede açtım. Buralarda serbest serbest gezsin. Bu küçükleri şu şeyin altından çıkıyorlar arkadaşlar. Bakın mesela Zeyna buranın altından çıkıyor. Az önce bir sultanı da açtım. Şöyle bir bahçede gezsin diye ben onu akşamları gezdiriyorum. Bakın sultan baktım bu Zeyna'dan öğrenmiş. Bakın şu anda bakıyor hatta. Zeyna'dan öğrenmiş, hemen oradan çıkmaya çalıştı. Aslan çıkamıyor tabii. Boyu yetmiyor. Fazla büyük olduğu için kendisi. Bak Zeyna koştu gene. Ha, Azap orada köpekle oynuyor. Azap! Gel bakayım. O köpek dün biraz havlıyordu. Ama Azap'ı görünce bakın oynamaya başlamışlar. Şimdi arkadaşlar bugün size sorulan bir soru var. Ben onu cevaplıyorum ama tabii ki insanlar yorumlarda demek ki göremiyor bunu. Aslanın yavruları olacak demiştim ben size. Hatta öyle benim bir videom var. Aslanın yavruları oluyor diye. Şimdi bana soruluyor arkadaşlar. Aslanın yavruları oldu mu? Ben onların birçoğunu cevapladım ama hala soruluyor bu. Şimdi Aslan o zaman bir dişiyle çiftleşmişti biz buraya gelmeden önce. Hatta ben Aslan'ı ondan sonra sahiplenmiştim. Çiftleştikten sonra, yani o çiftleşmesini de sonradan öğrendim. Şimdi o dişimiz doğum yapmış. Yapmıştı daha doğrusu. Arkadaşlar sadece bir tane dişi doğurmuş. Aslanla çiftleşen dişi. O dişi de maalesef yaşayamamıştı. Onun açıklamasını yapayım. Yani soruluyor, hani ben şey olmasın diye söylüyorum. İyice bu net olsun. Belli olsun diye. Şimdi aslanın artık yavruları olacak. Biliyorsunuz ben artık bunu uzun süredir düşünüyordum. Azap. Azap gel bakayım. Gel oğlum buraya gel. Şimdi ben bunu uzun süredir düşünüyordum ama artık bunu hayata geçirmeye karar verdim. Şu an iki tane dişi var aklımızda. Bir tanesi bir arkadaşımın büyük bir dişi. Bir tane de başka bir yerde var arkadaşlar. O da bizim bir tanıdığımızın. Şimdi o iki dişiden bir tanesine karar vereceğim. Onları gidip göreceğim. Hatta imkanım olursa sizlere bunu paylaşacağım. Aslan hangisinin en uyumlu olduğuna karar vereceğim. Aslanı aslan gibi biraz böyle cüsseli, malaklı bir dişi lazım.
Ama benim şahsi fikrimi soracak olursanız aslana böyle aslanın çok suratı gibi çok böyle bir malaklı dişi değil de biraz daha derli toplu, büyük, atletik bir dişi bulabilirsek o zaman yavruların daha böyle sportif, daha da şey olacağını tahmin ediyorum. Aslan. Kıs, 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 kıs. Tüp, tüp, kıs, kıs. Azap'ın yavrularını merak ettiğim kadar aslanın da yavrularını merak ediyorum. Şimdi aslanın böyle beyaz beyaz, kafaları kocaman, yavruları çok tatlı olur. Azap gel bakayım buraya. Kanka oldunuz hemen. Yanındaki kim? Gel bakayım gel. Gel. Küçük, küçük, küçük. Gel bakayım buraya. Azap gel lan buraya. Gel buraya oğlum hadi. Ne yapıyorsunuz orada? He, orada bir şey var herhalde, bir koku alıyorlar. Şimdi Karabaş orada arkadaşlar. İnşallah oralarda değillerdir. Karabaş'ın biraz ekip kalabalık. Bakın dediğim gibi Azap oraya iniyor. Sultan. Yavrularımız da her zamanki gibi alttalar. Orada mutlular onlar. O yüzden karışmıyorum oraya, pek bir şey yapmıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar var dişimiz. Hatta ben bugün o arkadaşa ulaşayım. O arkadaşımız bize benim aslanın düşündüğüm iki dişiden bir tanesi olan dişinin bana fotoğraflarını göndersin. Ben de bunu Instagram ya da YouTube hikayemde paylaşayım. Hem o şekilde de görebilirsiniz. Bir de tabii öteki dişiyi görmedik arkadaşlar. Öteki dişiyi görmeden de karar vermeyelim. Benim aklımda olan aslana biraz daha böyle dediğim gibi sportif. Biraz daha iri yarı cüsseli. Malaklılarda. Şimdi şöyle bir olay daha var arkadaşlar, onu da açıklayayım. Aslanın arka bacaklarının olması nasıl diyeyim size, kronik değil arkadaşlar. Şimdi ne malaklılar var. Bakıyorsunuz. Aslan gibi, aslan tipine benziyor. Arka bacaklarında herhangi bir sorun yok. Aslanın hızlı büyümesinden kaynaklı bir olay. Tabii bu konu hakkında ben şimdi böyle konuşuyorum ama bir bakmışız o şekilde de çıkmış olabilir. O yüzden ben bunu daha çok garantiye almak için daha sportif bir dişi, yani biraz daha böyle atletik bir dişiyle çiftleştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bahsettiğim gibi aslanın yavruları oldu ama bir tane dişi oldu. O dişi de maalesef yaşayamadı. Şimdi dediğim gibi dişi getireceğim arkadaşlar.
Aslan çok akıllı bir köpek arkadaşlar. Çok gerçekten inanılmaz derecede zeki bir köpek. Gözlerinizin içine bakarak konuşur sizinle. Ben aslanın yavrularını görmek istiyorum. Şöyle bir düşüncem de var. Aslan koyuna, sürüye gidemez arkadaşlar. Biliyorsunuz hem cüssesinden dolayı aynı zamanda bir kurt çıktığı zaman kurdu kovalama gibi bir durum yoktur. Mesela atıyorum aslan saatte 40 kilometre koşuyorsa Azap 60 kilometreye çıkıyordur. Arada 20 kilometrelik bir fark var. Aynı zamanda yorulması açısından da aslan Azap'tan en az 2-3 kat önce yorulacaktır. Aslan daha çok, aslan gibi köpekler daha çok böyle çiftlikte, atıyorum villa tarzı yerlerde, bu tarz yerlerde güzel bir bahçe olursa o bahçede serbest olabilir. Ya da bağlı kalabilir. Tabii bağlı kalmayı biz çok şey yapmıyoruz yani. Bu bağlı kalma olayı biraz kötü arkadaşlar. Bahçede serbest gezmesi öyle bir yerde daha iyi olacaktır. Ama Azap gibi köpekler daha çok sürüye gider. Daha çok koyun, inek, bu tarz güvenlik sağlama amaçlı kullanırlar. Bizimkiler burada bu köpeği kafaya taktılar. Zeynep, siz neye bakıyorsunuz? He? Sen ne zaman geldin buraya? Ben bir tane böyle köpek sahiplendirmiştim arkadaşlar, biliyorsunuz. Kulakları kesikti, kulağında küpe vardı. Bizim kapının önüne gelip gidiyordu. Biraz baktım ona. Sonra belediye götürecekti. Ben de ona bir çaresini bulup sahiplendirmiştim. O köpeğe bakacağım arkadaşlar. Biraz uzakta bir köyde. Göster diyorsunuz, hani merak ediyorsunuz arkadaşlar. O yüzden ben ona kısa zamanda gidip bakmayı düşünüyorum. Bir de Azap'ın yavruları, Azap'ın kardeşlerinden vardı. İki tane ala renkli olan vardı. Bir tane boz vardı. O erkek olan ala, bahsettiğim o ala da aynı şekilde oraya sahiplendirilmiş arkadaşlar. Yani onların ikisi bir aradalar. Hem de o alayı da görmüş olacağız orada. Ben de yaklaşık 1,5 aydır o alayı görmüyorum. Çünkü ala yavruydu, büyüme aşamasındaydı. Bakalım nasıl bir köpek oldu arkadaşlar. Yani şu köpeğimiz ayağa kalktı. Bak Zeyna ile uğraşıyor. Zeyna, Azap görmesin ha. Heh, Azap görmesin. Azap aşağıda. Azap, ne yapıyorsun orada? Gel bakayım. Siz ne arıyorsunuz orada?
Karga bir çekilir misin? Bir şey çekiyorum orada. Rica etsem. Biraz yana çekilir misin? Biraz daha çık. Göremiyoruz ama bak önümüzü kapatıyorsun. Heh, teşekkürler. Azap Paşa. Orada bir şeyler arıyorsunuz siz ama ne arıyorsunuz bilmiyorum. Aslan seni biraz serbest bırakacağım. Tamam mı? Aman buradan bir yerden çıkıp gitmeyesin. Çıkabileceğim bir yer yok zaten. Aha. Ne oldu? Ha, köpeği gördü. Tut. Aslan kendi bahçesinde, kendi bölgesinde çok korumacı bir köpek. Yani buraya yanlışlıkla bir köpek girmeye çalışsa aslan onu ne olursa olsun, yani ne pahasına olursa olsun buradan içeriye sokmaz. Ben bunu birkaç sefer fark ettim. Bunu Balağın videosunda da fark ettim. Aslan adeta canavara dönüşüyor arkadaşlar. Yani korumacı bahçe köpeği olduğu buradan belli. Kendi bölgesini daha çok korumayı seçiyor. Sultan ne yapıyorsun kızım? Seni ben açacaktım ama sen yaramazlık yaptın. Hemen çıkmaya çalıştın oradan. O yüzden akşam bekleyeceksin, tamam mı? Arkadaşlar bu videoyla size aslanın yavrularını ve aslana getireceğim dişiden bahsettim. Bunu da bu videoyla açıklamış olayım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.